Merhabalar değerli dostlar. Bir haftalık piyasa analiziyle daha karşınızdayım. Geçtiğimiz hafta yurt içinde bir süredir beklediğimiz gibi çok da keyifli olmayan bir hafta geçirdik diyebiliriz. Yani daha önce de düşüşler gördük ama böyle tepkisiz düşüş tabii can sıkıyor. Hafta içinde bir tepki aldık ama beklediğimiz ölçüde değildi açıkçası. Yukarıdaki gapleri bile kapatamadan tekrardan aşağı döndü. Satıcılar güçlü, alıcı kademeleri boş. Yabancı son 4 haftada yaklaşık 1 milyar dolara yakın hisse senedi sattı. 16 Ağustos haftasındaki 250 milyon dolar civarında hisse sattı. Geçtiğimiz haftada sattığını düşünüyoruz. Yani tahtadaki veya işte takaslardaki hareketlere bakarak. Dolayısıyla burada satıcılı görünüm devam ediyor. Yurt dışı tarafında da geçen haftaki yayında beklediğimiz gibi Powell Eylül için faiz indirim sinyalini verdi. Şimdi burada artık bundan sonra tabii işte 25 baz puan mı olacak? Yavaşlatılmış faiz indirimleri biliyorsunuz iyidir dedik. Üzücü olan Cuma günü Powell'ın oldukça güvercin ifadeleriyle bir anda tüm dünyada müthiş bir hacim oluştu. Borsalarda çok ciddi alım geldi. Uzun zamandır bıktıran kriptoda bile ciddi bir atak geldi ki hala bunu da geçen hafta yayında ifade etmiştik. Devamını da bekliyoruz. Şimdi detaylara geçelim grafikler üzerinden. Ondan sonra daha sağlıklı olacak diye ben düşünüyorum. Borsa İstanbul tarafıyla başlayalım. Borsa İstanbul geçen haftada aslında daha doğrusu uzun süredir çok dikkatli olunması gerekir dediğimiz şekilde düşüş devam ediyor. Bu haftada artık bir tepki ihtimali olduğunu düşünüyoruz. Ama asıl tepki beklediğimiz yer 9300 civarı. 9300 civarından 200 günlük ortalama civarı oradan bir tepki olacağını düşünüyorum. Dolar bazlı da 275 doların altında 270-75 dolar civarında bir tepki olacağını düşünüyoruz. Ama bu şu anda burada görünüm satıcıların güçlü olduğu, satıcıların hala baskın olduğu, bu yüzden de belirli bir yüzdeyle tepkiye oynanılması gerektiği, trendde dönüş görülmediği sürece bence dikkatli olunmaya devam etmesi gerekir diye ben düşünüyorum. Borsa İstanbul'da kur üzerinden, faiz üzerinden, yabancıya, gene endeks üzerinden yabancıya verilen bir takım taahhütler olma ihtimali yüksek. %50 faiz vermemize rağmen açıkçası beklenen yabancı ilgisi de gelmiyor. Şu anda faiz haricinde çok yabancıya bir taahhüt edebileceğimiz çok bir hikayemiz de kalmadı. Dolayısıyla her ne kadar Borsanın yukarı yönlü çıkmasını istesek de önümüzdeki data bizi daha dikkatli olmaya, ihtiyatlı olmaya ve sabırlı olmaya davet ediyor. Bunu biz kendi analiz grubumuzda çizmiştik. Zaten bizi takip edenler özellikle 2024 başında X-Bank ve holdinglerin çok iyi olacağını düşündüğümüzü biliyor. Zaten bu sene yukarı yönlü hareketi de endekste bankacılık ve holdinglerle yaptı hakikaten. Ama bir yere kadar tabii. X-Bank artık enflasyon muhasebesi bilançolar beklediğimizden de kötü geliyor pek çok sektörde. Trend aşağı döndü mü zaten çok bilançoya bakmıyorlar borsada da. Yani trend esas. Özetle X-Bank'ta şu Wyckoff Distribution şeyini çizmiştik. Beklediğimiz gibi çalıştı ve buradan X-Bank basıyor şu anda. 369 dolar X-Bank'ta bence dikkatli olunması gereken seviye. Endeksin devamlı açısından. Buradan tepki olursa da dediğim gibi endekste o civardan tepki verirse 200 günlük ortalamasından güzel olur. En azından tepki olur yani. Bir umut olur. Nasdaq'ta geçtiğimiz hafta bir ayı tuzağından bahsetmiştik. Aşağı kırdılar trendi. Tekrardan aldılar. Şimdilik sıkıntı gözükmüyor Nasdaq tarafında. Tabii bu hafta bence küresel piyasalar açısından en önemli olay Nvidia bilançosu. Nvidia bilançosu da AMD fena gelmedi. Nvidia'nın da şu ana kadar beklentiler olumlu. Nvidia 124-125 dolar üzerinde kaldıkça sorun görmüyoruz. 120 dolar altında sıkıntı başlar. Dolayısıyla bu hafta gelecek bilançoda ima edilen oynaklık da %9-10 civarında yüksek bir oynaklık olacak. 3 trilyon dolarlık bir hisse senedine yaklaşık 300 milyar dolarlık bir hareket demek bir günde, müthiş bir rakam. Türkiye'nin gayri safi yurt içi hasılasının üçte biri diyebiliriz, hatta %40'ı diyebiliriz. Bu yüzden o çarşamba günü 28'inde sonra 28'i seans kapanıyor 11'de, gece 11'de. Ondan sonra gelecek bilançoyla pek çok riskli piyasanın kaderi çizilecek. Ben burada pozitif bilançoya ve yukarı yönlü harekete bir tık daha yakınım. Yani şu andaki genel tablo, faiz indirimleri ve efendime söyleyeyim düzeltme yapıldı. En azından istihdam piyasasında net bir kötüleşme görene kadar pozitif bizi yukarı yönlü atacak diye düşünüyorum. Geçen hafta dolar endeksinde zayıflama demiştik. Powell'ın özellikle bu faiz indirimi ifadesinden sonra Jackson Hole'da beklediğimiz gibi DXY zayıfla, müthiş bir satış yedi. Doların <laughs> ipini çektiler. Tabii bu da Euro ve Pound'u bir süredir dillendiriyordu. Nitekim Japon yeni, İsviçre frangı, neyse yani bu DXY olayını özellikle bence ticaretle uğraşan herkesin öğrenmesi lazım diye düşünüyorum. Çünkü buradaki arbitraj olayı dövizle iş yapan ihracatçıdır. Keza yani ithalatçı da olabilir. Oldukça önemli. Özetle dolar endeksindeki bu düşüş belki bu hafta bir tepki olur, biraz sıkıştırırlar piyasayı ama önümüzdeki dönem bu zayıflamanın devam edeceğini düşünüyorum. Diğer paritelerde pozitif beklentim devam ediyor. Ons altın senaryomuz çalışmaya devam ediyor. Ons altın 2520 üzerinde güçlenir. Ons altın önümüzdeki dönem Amerikan ekonomisindeki zayıflama, faiz indirimleri gibi böyle etmenlerle güvenli liman vazifesi görecektir, görmeye devam edecektir. Sadece bu hafta Bank of America'nın yüksek fiyatlara rağmen altın alın gibi bir rapor var. Genelde büyük kurumlar böyle çok aşırı boğa, aşırı ne derler, iddialı ifadeler kullanan raporlar yazdıktan sonra bir düzeltme gelebiliyor. Her ne kadar orta ve uzun vadede pozitif yönlü ilk etapta 3000 dolara doğru bir hedefimiz olsa da kısa vadede sanki böyle bir düzeltme ihtimali olabilir gibi dikkatli olmak lazım. Bitcoin'i geçen hafta artık işte bu biliyorsunuz bu TOBA senaryosu bizim Mart'ta çizmiştik. Çalışıyor şu anda. Geldi. Buradaki sağ omuzu oluşturmaya çalışıyor. 64.000 üzerinde bu mini filamayı çizmiştik. Mini filaman şu anda 64.000'i kırdı ama düzeltmesini yapıyor. Bence devam edeceğiz. 69-70 bin civarında. Eğer Nvidia bilançosuna kadar 69-70 bin civarına gidip orada böyle bir coiling dedikleri yabancıların filama tarzında bir şey yapıp Nvidia bilançosu özellikle pozitif gelirse 28'i akşamı, bu da 70 bini yukarı kırma ihtimali var. Ama 70 bin orada önemli olacak diye düşünüyorum. Ben bu hafta içerisinde 69-70 bin civarında ziyaret edeceğiz. Orada artık küresel piyasaların durumuna göre ya yukarı devam edeceğiz ya da oradan tekrardan biraz daha düzeltme yapacağız. <clears throat> Brent petrolü geçen hafta tweet de attım hatta petrol aşağı geliyor diye. Yayında da söylemiştim. Ve benzinde de bir indirim beklediğimi söylemiştim. Benzinde indirim geldi bizim tweetten sonra. Petrolde şu anda tabii bu çok sert aşağı gelmesini istemiyorlar. O yüzden bu hafta bir yukarı tepki olacaktır diye düşünüyorum. Bunu tutmaları iyidir arkadaşlar. Özellikle borsalar açısından. Ancak yani benim olumsuz gördüğüm tablo büyük resimdeki olumsuzluk ama ben bunu bir senedir görüyorum. Takip edenler biliyor.
Eğer bu sert aşağı gelmeye başlarsa biraz dikkatli olmamız lazım. Çünkü Çin tarafında özellikle büyümeyle ilgili, taleple ilgili ciddi sıkıntılar var. Konut sektörüyle ilgili Çin tarafından sağlıklı bilgi alamıyoruz ama en son dünyanın en büyük çelik üreticilerinden biri de 2025'in zor geçeceğini, oradaki işte resesyonist, deflasyonist şok dalgalarının dünyayı etkileyebileceğini söylemişti. Bu yüzden biraz daha petrol tarafını küresel büyüme anlamında, her ne kadar küresel ekonominin sağlıklı işleyişini bakırla ölçseler de ben petrolü daha sağlıklı, daha akılcı buluyorum. O yüzden petrolü özellikle izliyorum. Bu hafta petrolde tepki bekliyorum. Jackson Hole'de geçtiğimiz hafta Powell oldukça güvercin konuştu. Bu da tabii bir yani aşırı septik <laughs> makroekonomistleri düşündürüyor. Yani istihdam piyasası çok mu kötü acaba, bu kadar güvercin konuştu? Biraz daha çünkü tonlamasında daha dikkatli konuşur diye düşünüyorduk. Aşırı güvercin olunca da tabii yani şu da var tabii, enflasyona karşı artık bir yani zafer ilan etmiş bir lider gibiydi. Dolayısıyla aslında bizim uzun zamandır yani hani bu tweet'i attığımda ben Eylül'de faiz indirim hala yüksek dediğimde o gün Fed piyasa açık piyasa komitesi tutanakları açıklanmıştı ve bazı üyelerin faiz indirimi teklifi vardı. Tabii o tutanaklar sonuçta söz uçar yazı kalır hesabı. Asıl bağlayıcı resmi olan şeyler onlar. Toplantılarda söylenenler çünkü yazılı belgeye döküldüğünde çok farklı şeyler çıkabiliyor ki zaten son dönemde de geçen hafta gene tutanaklarda oldukça güvercin ifadeler vardı. Dolayısıyla bizim beklentimiz dahilinde seçim öncesi faiz indirimi olacak. Burada olabildiğince demokratların güçlü ekonomi ve bizdekine benzer şekilde hatta gevşeterek bir şeyi bir dönem yani güçlü bir şekilde girmek istiyorlar diye düşünüyorum ben. Kamala Harris de çünkü artık anketlerde yavaş yavaş benim de beklentimin üstünde Trump'a karşı üstünlük kurmaya başladı. Dolayısıyla buradaki hamleyi buna göre ayarladılar aylardır. Tamamıyla politiktir bence, beklediğim gibi de olmuştur. Eylül'de faiz indirimi artık olacaktır. Sadece burada 25 baz puan mı 50 baz puan mı? Önemli olan bu. Neden derseniz de şöyle şurada S&P 500'ün performansına baktığımızda yansıda olduğu gibi yavaşlatılmış faiz indirimlerinde oldukça pozitif getiriler elde etmiş. İşte bir ay sonra, 3 ay sonra, 6 ay sonra, bir sene sonra, 2 sene sonra 25 baz puanla başlamasını oldukça ben pozitif olacağını düşünüyorum. Ama 50 baz puanla başlarsa da burada artık faiz indirimine önümüzdeki dönem borsalarda biraz daha dikkatli olmamız gerekecek. Bu hafta çünkü payroll'da bir yani istihdam piyasasında ki verilerde bir revizyon yaptılar ve aslında istihdam piyasasının düşündüklerinden çok daha Kötü durumda olduğunu tespit etmişler. Tabi burada seçim öncesi bunu çok şey yapmak istemediler belki ama bu revizyon 2008 yılındaki finansal krizden beri en kötü revizyon. 800 binin altında bir şey var, sayı var. Yani ciddi bir revizyon. Dolayısıyla önümüzdeki dönem eğer istihdam piyasası ve faiz indirim momentumu yani iyi takip edilmesi lazım. İstihdam, özellikle işsizlik verisi hızlı bir şekilde artmaya başlarsa ve keza faiz indiriminde de az önce söylediğim gibi 25 baz puan yerine 50 baz puan olursa dikkatli olmamız gerekiyor değerli dostlarım. Evet, bu haftada 12 dakika olmuş. Bence yeterli bir süre. Yani şöyle bir toparlayacak olursak borsamızda hala sıkıntılar devam ediyor. Yabancı tahvile giriyor. Yabancı çünkü ülkenin makroekonomik gidişatı ile ilgili bence tereddütleri var. Fed'in uzun süre faizleri yüksek, yani 0.25'ten 5.5 arttırdığı gibi bizim Merkez Bankası da benzer bir şekilde %50'ye çıkardı. Bununla ilgili bence resesyon tereddütü de var. Çünkü yabancı borsadan çıkarken tahvile giriyor. Bu şu demek, yani bir resesyon zaten şu anda ülkede var ama adı konmamış bir resesyon. Ama önümüzdeki dönem bu sorunun daha da şiddetlenebileceğini düşündürüyor. Resesyondan da kaçınmak için bence faiz indirimi zamanlamasının çok iyi yapılması lazım. Yani burada Fed'in de belki önümüzdeki dönem özellikle seçimden sonra kazanacak adaya göre de biraz ortam şekillenecek. Belki de hata yaptığını konuşacağız. Ama zaten seçimden önce aylardır söylediğimiz gibi bu herhangi bir olumsuzluk beklemiyorduk. Bu şekilde de devam ediyoruz. Yurt dışı tarafında da dediğim gibi Nvidia bilançosunu özellikle takip edeceğiz. Bütün küresel borsaları da oradan, özellikle bence kripto para piyasası da oradan şekillenecek. Şimdilik beklentimiz pozitif açıkçası. Yukarı yönlü hareketin devamını bekliyoruz. Beni dinlediğiniz için saygılar, teşekkürler, iyi haftalar.